Ovacık fıstık gıdayı biz iki bin on yedide bu işletmeci, işletmemizi kurduk. iki bin on yedide zaten fıstık üzerine kurduk. Ondan sonra bademi yanına ekledik. Bu sene de Allah'ın izniyle e, biz çiftçilerimizin çevreye gidip e, işletmelere zeytinini götürmesi, yorulması, araçların gitmesi, Antep'e, Nizip'e, Birecik'e, Urfa merkeze biz yorulduklarını gördük. Biz de dedik zaten neticede bu sektörde kendimiz de çiftçi olduğumuz için çiftçilerimizin yorulmaması için biz hizmeti ayaklarına getirmeyi düşündük ve bu sene iki bin yirmi beş itibariyle fıstığın, bademin yanında aynı zamanda zeytin olarak da zeytinyağı e, üretimi olarak da çiftçilerimize hizmet vereceğiz.